Tamam.
Hoş geldiniz. Hoş sizi bir arada görmek ne kadar güzelmiş. Teşekkür ederim. <laughs> Bayram Bey'in düğünü neler söyleyeceksiniz?
Valla büyük patron. <laughs> Bak inşallah hayatları boyunca mutlu olurlar.
İnşallah.
Biz Bayram Bey'i çok seviyoruz. O yüzden eee bu güzel gününde de yanında olmak istedim.
Allah bir yastıkta kocasın.
Amin inşallah.
İnşallah sizleri de bir yastıkta kocası kocatsın diyelim.
Senden korkuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun yeniden.
Konuyu değiştirmesek mi ki?
<laughs> Ee, birlikte gördük artık görüntüledik. Neler söyleyeceksiniz? Fotoğraflar da atıldı. Sorunlar aşıldı. Yeniden birliktesiniz.
Valla Gökhan konuşsun ben konuşayım.
Evet Gökhan Bey.
Hiçbir sorun kalmadı.
Hı hı.
Eskisi gibi. Hatta eskisinden daha güçlüyüz. Değil mi?
Daha böyle sevgili gibiyiz yani hani böyle çok fazla ben fazla ofise falan gitmiyorum birazcık hani.
Evet.
Hani hem sabah hem akşam.
Bize bıraktı her şey.
<laughs> Ona diyor her zaman zaten de öyle pek fazla gündüzleri genelde ben başka yere gidiyorum. Güzellik salonuna falan. Pek ofise girmiyorum. Akşamları buluşuyoruz. Böyle bir de böyle deneyelim.
Ye-
Yani yemek yiyip ayrılıyoruz.
Yeniden pek bir evlilik süreci görür müyüz? Yoksa böyle şu an flört aşamasında mıyız?
Bir teklif geldi mi Gökhan Bey'den tekrardan?
Yok daha, daha gelmedi.
Evlilik aa, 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 yok.
İnşallah diyelim.
Hayırlı olsun
İnşallah ya.
Peki, teşekkür ederiz.
tekrardan o zaman. Çok
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
Sağ olun. Görüşürüz.
Tamam. Çok kötü. Aşkım.